Omuza, el ele, kol kola, omuz omuza.
Bu duygularla, bu duygularla, bu duygularla basın mensubu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sabahleyin belediye sendikasını ziyaret ettim. Sonra Patrikhane'yi ziyaret ettim. Buradan sonra da gece 11'e kadar da tekrar yoğun olarak programımız devam ediyor. Bir kez daha basın mensubu kardeşlerimin huzurunda şunu ifade etmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan binlerce arkadaşıma sesleniyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapan binlerce arkadaşım şunu bilsinler ki Mustafa Sarıgül Büyükşehir'e belediye başkanı olmaya gelmiyor. Mustafa Sarıgül büyüklerin evladı olmaya geliyor. Büyükşehir'de çalışan kardeşlerimizin de abisi olmaya geliyor.
Bravo başkanım.
Ve Büyükşehir Belediye'mizde çalışan, Büyükşehir Belediye'mizde çalışan hiçbir arkadaşımızın siyasi düşüncesinden dolayı şu ya da bu siyasi partiye oy verdiğinden dolayı hiçbir arkadaşımızın aşıyla ve işiyle kesinlikle ve kesinlikle oynamayız. Çünkü biz ocakları söndürmeye değil, inşallah ocakları tüttürmeye geliyoruz.
Bravo başkanım.